Şehir uykuya daldığında bazı isimler hafızalardan silinmez. Onlardan biri de Hasan Heybetli'ydi. Kimi ona son kabadayı dedi, kimi ise kendi doğrularıyla yaşayan bir adam olarak gördü. 1950'lerde Siirt'te başlayan bir hayat, İstanbul'un gölgelerinde büyüyen bir isim. Gücün, sadakatin ve korkunun iç içe geçtiği bir dünya. Daha çocuk yaşta suçla tanıştı. Genç yaşında yeraltı dünyasında nam saldı. Hayatı boyunca hep çatışmaların, hesaplaşmaların içinde oldu. Ama en çok konuşulan yanı fırtınalı aşkıydı. Geceleri bir gazino sahnesine gidip sevdiği kadını izleyen, onu kazanmak için sokakları güllerle donatan ama aynı zamanda kıskançlığıyla her şeyi göze alan bir adamdı. Sonrasında hapishane duvarları ardında geçen yıllar, hastalıklarla, yalnızlıkla ve beklenmedik bir sonla biten bir hayat. Bugün hem yeraltı dünyasında hem aşklarıyla dilden dile anlatılan Hasan Heybetli'nin hikayesini birlikte inceleyeceğiz. Gecenin karanlığı sokak lambalarının soluk ışığında şehrin sessizliğine karışırken bazı isimler dilden dile dolaşır. Hasan Heybetli de bu isimlerden biriydi. Yeraltı dünyasına tanınan bir figür olarak hayatı boyunca farklı olaylarla gündeme geldi. Hasan Heybetli 1950 yılında Siirt'te dünyaya geldi. Arap Hüso lakaplı babası Hüseyin Heybetli'nin izinden gitti. Çocukluğundan itibaren kabadayılık dünyasına yakındı. İlk suçunu henüz 14 yaşındayken işlediği iddia ediliyor. 12 yaşında iki çocuk tartıştıkları 14 yaşındaki Bayram isimli çocuğu göğsünden bıçaklamış ve ifade verirken vur emrini reisleri Hasan Heybetli'den aldıklarını söylemiştir. Hasan Heybetli genç yaşlarda İstanbul'un sokaklarında nam salmaya başladı ve kendini kabul ettirdi. 1970'li yıllarda adı şehrin yeraltı dünyasında duyulmaya başlandı. Adı çeşitli olaylarla anıldı. Adam yaralama, silahlı çatışma ve mekan basma gibi suçlardan defalarca hapse girip çıktı. Heybetli'nin en çok tekrar ettiği sözlerden biri "söz namustur" olmuştur ve bu anlayışının dışına çıkan herkese sert tepkiler verdiği bilinir. 1970'lerin sonunda İstanbul'daki sebze meyve haline hakim olma çabası içine girdi. Bu süreçte birçok kişiyle ihtilafa düştü ve sert çatışmalar yaşadı. Hayatı boyunca birçok olayla anılsa da en çok konuşulanlardan biri dillere destan aşk hikayesiydi. Tüm bu çatışmaların arasında fırtınalı bir aşk hikayesinin de başrolü oldu. Genç yaşlarda isminden söz ettirmeye başlayan Heybetli, İstanbul'un ünlü gazinolarında sahne alan Muazzez Abacı'ya aşık oldu. Heybetli, Abacı'yı ilk kez sahnede gördüğünde büyülendi. Geceleri onu izlemek için gazinoya gidiyor, her seferinde hayranlıkla takip ediyordu. Sonunda cesaretini toplayarak duygularını açtı ama karşılık bulamadı.
Reddedilmek onun için bir son değildi ve Abacı'dan vazgeçmedi. Her akşam yanında, günün her saati onu düşündüğünü anlatan 24 gülle dinlemeye geliyordu. Bir gece Muazzez Abacı'nın telefonu çaldı. Arayan Heybetli'ydi. Abacı'dan camdan dışarı bakmasını istedi. Sokak baştan sona kırmızı güllerle kaplanmıştı. Abacı bu jest karşısında kayıtsız kalamadı. 1979 yılında evlilik yolunda ilk adımı atıp nişanlandılar. Ancak bu büyük aşk kolay bir ilişkiye dönüşmedi. Heybetli sevdiği kadını her şeyden kıskanıyordu. Onun sahnelerden çekilmesini, gerekirse kazandığı paranın fazlasını vermeyi teklif etti. Ancak Abacı için müzik vazgeçilmezdi. Bir sabah uyandığında salonunun tamamen parayla kaplandığını gördü. Heybetli'nin kendince sunduğu bu çözüme sinirlendi ve tüm parayı çöp poşetlerine doldurup camdan aşağı döktü. Çünkü aşkı büyük olsa da müziğe olan sevgisi her şeyden önce geliyordu. Çatışmalarla sürse de bu fırtınalı aşkın nikah masasına taşınması uzun sürmedi. İkili ilk olarak 1980 yılında evlendi. Üstelik hapishanede. Bu evlilik çok uzun sürmedi. 1983 yılında boşanan çift birbirinden uzun süre ayrı kalamayınca 1986'da ikinci kez nikah masasına oturdu. Heybetli bu süreçte defalarca cezaevine girdi çıktı. Abacı onu hiç yalnız bırakmadı. Hatta bir dönem cezaevinin tam karşısında ev tutarak her gün onu görebileceği bir yerde yaşadı. Muazzez Abacı o günleri Hasan cezaevinin bahçesinden bir ıslık çalardı, ben balkona koşardım diye anlatıyor. Hasan Heybetli, Muazzez Abacı'nın yanında olduğu sürece kimse ona dokunamazdı. Dönemin gazinocular kralı olarak bilinen Fahrettin Aslan bile pek çok sanatçıya baskı yapmışken Muazzez Abacı bu tür olaylardan hep uzak kaldı. Bülent Ersoy'a ve Zeki Müren'e tokat attığı iddia edilen Fahrettin Aslan, Hasan Heybetli nedeniyle Muazzez Abacı'ya dokunamadı. Muazzez Abacı, Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda Hasan Heybetli'yi şöyle anlatıyor. Hep saygım vardır. Onun da öyle. Çok delikanlı çocuktur, çok efendidir. Ama kendi dünyası, doğruları var. Öyle yetişmiş. Gerçek bir kabadayıdır. Gerçekten yürekli bir insandır. Allah selamet, iyilik versin. 24-25 yaşlarındaydım. Hasan benden 2 yaş küçüktü. Anneme, anne ben biriyle tanıştım dedim. Annem, babası ne iş yapıyormuş dedi. Babası el arabasıyla domates, biber, patlıcan satıyormuş. Yazık anne dedim. Halbuki babası, koca mafya babası Hüseyin Heybetli. Allah rahmet eylesin. O dönemin krallarındandı.
Hasan Heybetli ile Muazzez Abacı'nın ikinci evliliği de yürümedi. Ünlü çift 1993'te boşandı. İlişkileri zaman içinde sona erdi ama anıları silinmedi. Bugün Muazzez Abacı Hasan Heybetli'yi şöyle anlatıyor. Eli açık, iyi yürekli ve evde hiç sesi çıkmayan gerçek bir delikanlıydı. Biz onunla defalarca ayrılıp barıştık ama ilişkimiz ömürlük oldu. Hasan Heybetli Muazzez Abacı'dan sonra 3 kez daha evlilik yaparak kişisel hayatında da hareketli bir dönem geçirdi. 1990'lı yıllarda yurt dışına çıktı ve Amerika başta olmak üzere farklı ülkelerde yaşadı. 2004'te bir gaspa teşebbüs davasında 2 yıl hapis cezası aldı. 2009 yılında Şişli Polat Rezidans'ta döviz bürosu sahibi Fatih Edremit'i öldürdüğü iddiasıyla yargılandı ve kasten öldürmek suçundan 25 yıl, ruhsatsız silah taşıma suçundan ise 10 ay hapis cezası aldı. Cezası Yargıtay tarafından onandı ve tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine gönderildi. Heybetli mahkemedeki sözlerinde "Benim cezaevine alışkanlığım var ama üzerime atılan bu suçu kabul etmiyorum" diyerek kendini savunmuştu. Heybetli'nin cezaevi hayatı da çok sıradan geçmedi. 2014 yılında prostat kanserine yakalandı ve hastaneye kaldırıldı. Tedavisine cezaevinde devam edildi. 12 Mart 2025 tarihinde ise cezaevindeki koğuşunda ölü bulundu. Cezaevi yetkilileri Heybetli ile en son 18.45'te temas kurduğunu, ölüm nedeninin doğal sebepler olduğunu belirtti. Adli tıp raporu beklenirken yaşayan son kabadayı olarak bilinen Heybetli'nin yaşamı ve geride bıraktığı izler yeniden gündeme geldi. Süper Haber'in edindiği bilgilere göre İzmir İkinoğlu F tipi yüksek güvenlikli Ceza ve İnfaz Kurumu cezaevinde bulunan 75 yaşındaki Heybetli'nin son zamanlarda gözlerinin iyi görmediği öğrenildi. Heybetli'nin yakınları son kabadayının tam 17 yıldan beri tek kişilik hücrede kaldığını belirterek başta kalp ile damar rahatsızlıkları olmak üzere yaşlılığa bağlı işitme ve görme kaybının olduğunu belirttiler. Hatta gözlerindeki rahatsızlık nedeniyle bir sene önce ranzadan düştüğü ve bu sebeple sağ ayak parmaklarında kırık meydana geldiği öğrenildi. Yakınları Hasan Heybetli'nin son yıllarını şöyle anlatıyor. Hasan Heybetli mevcut sağlık sorunları nedeniyle zor durumda bulunuyordu. Yıllardan beri cezaevinde olan 75 yaşındaki bir insan bu nedenle mental ve psikolojik olarak kalan cezasını çekmekte zorlanıyordu. Hayat kalitesi çekilmez hale gelmiş durumdaydı. Yine yakınları resmi kayıtlı sağlık sorunları olmasına rağmen Heybetli'nin 1,5 seneden beri herhangi bir hastaneye sevkinin yapılmadığını iddia etti. Heybetli'nin cezasının bitimine 12 ay kalmıştı. Yeğeni Onur Malkoç ise şunları söylüyor.
Dayımın cezasını çekmesi için insani koşulların oluşması gerekiyordu. Aksi halde dayımın sağlığının her geçen gün kötüye gittiğini her yere yazılı ve sözlü ilettik. Muradımız kendisinin bir an önce bir hastaneye sevk edilerek öncelikle gözlerinden ameliyat edilmesi için girişimlerde bulunulması ve tam teşekküllü tedavisinin yapılmasıydı. Ancak maalesef sesimizi kimseye duyuramadık ve yazılı müracaatlarımıza da olumlu bir cevap alamadık. Öte yandan Heybetli'nin denetimli serbestlik altında tahliye talebinde bulunduğu ancak bu talebinin de reddedildiği öğrenildi. Heybetli'nin Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne verilmek üzere İzmir İkinoğlu F tipi Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu İdaresi'ne verdiği dilekçede şu ifadeler yer almıştı. Devletin yargı organlarının bana verdiği cezayı kurallara uyarak hiçbir kötü davranışta bulunmadan başka hükümlüleri ve cezaevi idaresini görevlerini rahatsız edecek hiçbir davranışım olmaksızın kapalı kurumda yatarak çektim. Aynı tarihte aynı cezayı alanlar bugün Covid-19 izni kapsamında 5 yıl denetimli serbestlikten faydalanarak özgürce hayatlarına devam ederken, şahsımı bir olumsuzluğa karşı korumak bahanesiyle infazda sağlanan tüm imkanlardan mahrum bırakıldım. Ancak Hasan Heybetli'nin açık ceza infaz kurumuna ayrılmak için verdiği dilekçelerin bir gerekçe gösterilmeden reddedildiği öğrenildi. Hasan Heybetli için Fatih Camii'nde tören düzenlendi. Heybetli'nin cenazesindeki kalabalık cami avlusuna sığmadı. Heybetli'nin kız kardeşi naaşının başında dakikalarca gözyaşı dökerek kardeşini son yolculuğuna uğurladı. Heybetli'nin naaşı cenaze namazının ardından Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Yoğun katılımın olduğu cenaze töreninde gözler büyük aşkı Muazzez Abacı'yı aradı ancak ünlü ismin cenaze törenine gelmediği öğrenildi. Hasan Heybetli'nin hayatı inişleriyle ve çıkışlarıyla dolu bir hikayeydi. Küçük bir çocuktan büyük hesaplaşmaların ortasında kalan adama dönüşen bir hayat. Sevdiği kadın için her şeyi göze alan ama sonunda yolları ayrılan bir aşık. Demir parmaklıklar ardında geçen uzun yılların ardından sağlık sorunlarıyla boğuşan ve son talebi reddedilen yaşlı bir mahkum. Peki Hasan Heybetli sizce kimdi? Gerçek bir kabadayı mı? Aşkın ve ihtirasın peşinde giden bir adam mı? Yoksa kendi kaderinin mahkumu mu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Onun yaşam öyküsü bir efsane mi? Yoksa kaçınılmaz bir sonun hikayesi mi? Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.